Log'tur. Ln'in fonksiyonu da log'tur. Yani direkt sonucu log'a eşliyorum. Log fonksiyonuna parametre olarak sayımızı veriyoruz. Yani bu sayının logaritmasını alıyor. Logaritması %f'tir. Tamam. Break'le kapatalım. Şimdi case 6. 6. işlemimiz neydi bizim? Bakıyoruz. Alta yuvarla. Alta yuvarlama fonksiyonu da floor. Floor'dur. Floor parantez içerisinde sayıyı parametre olarak atıyoruz ve en küçük, kendisinden küçük olan sayıya yuvarlıyor. Tam sayıya yuvarlıyor. Bu %D olabilir. Ancak sonucumuz float olduğu için %F diyoruz. Break. Case 7. 7'ye bastığında da üste yuvarlayacağız. Üste yuvarlama fonksiyonu da ceil fonksiyonudur. Yani ceil diye okunabilir. Usta yuvarlanmışı. Evet. Case 8. 8'de ne vardı? Karekök alma. Karekök almada sqrt fonksiyonudur. SKRT diye okuyabiliriz Türkçe'de. Şimdi göreceğiz. Bu fonksiyon parametrenin karekökünü alır. Karekök yazalım. Break.
9'a bastığımızda küp kökünü alıyordu. Küp kök fonksiyonu da CBRT fonksiyonudur. Bu şekilde küp kökünü aldık ve ekrana basalım. Break. Ona bastığımızda da mutlak değerini alıyordu. Mutlak değerini alma fonksiyonumuz da FABS fonksiyonudur. FABS fonksiyonu. Onun için sonuç eşittir FABS, parametre olarak sayıyı veriyoruz yine. Mutlak değeri %F'tir. Evet. Bu yine break dedikten sonra parantezimizi kapatıyoruz. Şey için switch için açtığımız parantezi kapattık. Daha sonra derleyip çalıştırabiliriz programımızı. Evet, burada bir hata verdi. Şimdi hatanın sebebine bakıyorum. A değişkenini sıfıra işlemiştik. Şimdi bakıyoruz. Burada include yazıyor. Baktığımızda include yazmadığımızı görüyoruz. Oraya bir C ekliyoruz. Ve scan switch case'te switch içerisine verdiğimiz değer tam sayı olmak zorundadır. Burada sayıyı float olarak tanımlamışız. Onu hemen düzeltiyoruz. Int i tam sayı olarak tanımladık. Şimdi deneyelim. Çünkü noktalı virgül koymuşuz. İki nokta üst üste koyacaktık. Evet, çalıştı. Yalnız bunları aşağı satıra yuvarlayacaktık. Yani ters slash n ile yazacaktık. 1 sinüs, 2 kosinüs, 3 tanjant, 4 arksinüs. Hangisini, hangi işlem yapmak istiyorsunuz diye soru soruyor. Mesela ne diyelim? Tanjantını alalım. Sayı giriniz. Sayının tanjantını alacağız. Kaçın tanjantını alalım? 1'in tanjantını alalım.
Nedense almadı. Bir daha bakalım. Tanjant 4, pardon 4 arcsinüs, 2'nin arcsinüsünü alalım. Almadı. Şimdi ne yapmadığını söyleyeyim. Burada scanf'te A'ya integer olarak tanımlamıştık. Burada %f olduğunu belirttik. Onu %d'ye çevirmemiz lazım. %d'ye çevirdikten sonra bir daha deniyoruz. Hangi işlem yapmak istiyorsunuz? 6 olsun. 6'ya yuvarlı olsun. 6. 4 yaptık yanlışlıkla. Olsun. Arcsinüsünü alacağız. 2'nin arcsinüsünü alacak olursak 2'nin arcsinüsü şu, yani eksi 1 virgül sonsuz bir sayıya gidiyormuş. Yani şimdi bildiğimiz bir sayıyı alalım. Şimdi kosinüs, tanjant. Tanjant alalım 3. Kaçın tanjantını alalım? 5'in tanjantını alalım. 5 sayısının tanjantı eksi 3,380, işte bu şekilde bir sayıdır. Şimdi sinüs 0 0 da bildiğiniz üzere onu deneyelim. Sinüsten 0. Sinüs 0'ın değeri 0'dır. Doğru. Şimdi kosinüs 90 diyemeyeceğim çünkü pi şeklinde. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant hepsi pi şeklinde alıyor. Onun için bunu diyemeyeceğim. Ancak ln 5 seçersek 2,71 yaklaşık 1'e eşit olması lazım. 2.71 yaklaşık 1. Evet, doğru çıktı. Karekökünü alalım. Yalnız şunları düzeltelim. Hepsine ters slash n ekleyelim. Daha güzel bir görsel olsun. Yani alt satırı hep alt alta yazsın bu işlemlerin hepsini. Evet, şimdi derleyip çalıştıralım.
Güzel bir görsellikle işlemimiz oluştu. Şimdi hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Hangi işlemi yapalım? Karekök demiştik. Karekök 8'de. Hangi sayının karekökünü alalım? 121. Cevap 11 çıkacaktır. Evet, gördüğümüz gibi cevap 11. Bir daha derleyip çalıştıralım. Şimdi de küp kök denemesi yapalım. Küp kök 64'ün küp kökünü alalım. Pardon, buraya küp kökün koduna girecek. 9. Sayı giriniz 64. Gördüğünüz gibi 4'ün küp kökü, 64 sayısının küp kökü 4'tür. Doğru. Şimdi başka kafa karıştırabilecek olan bir şey var mı? Mutlak değer alalım. Mutlak değer 10. Sayı girelim eksi 9. Mutlak değeri 9'dur. Bir de üste yuvarlama deneyelim. Hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Üste yuvarlama 7. Sayı giriniz 5,10. Üste yuvarlanmışı 6'dır. Bir de karekökünü aldı. Default koymayı unutmuşuz herhalde diye. Evet, 7'de 1 2 koymayı unutmuşuz. Pardon, default diyorum, 1 2. Şimdi o sıkıntı gitti. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.